Bum, tam kafadan. Keskin nişancılık iyi iş dostum. Zorlayıcı. Evden uzakta. Ve garanti ederim ki sinirlenmezsiniz. Gezegende iki kişi kaldığına göre biri diğerini öldürmek isteyecektir. Baba, baba ben silahlı bir kaçık değilim. Birisi iş, diğeri mental hastalık. Sana söylüyorum ki ailem beni takmıyor. Herhalde beni arkadaşı gördü. Evet, beni gördü. Kimin duyguları vardır biliyor musun? Karısını golf sopasıyla öldürenlerin. Profesyonellerin standartları vardır. Saygılı ol. Verimli ol. Ve tanıştığım bütün herkesi öldürmek için planım olsun. Baba, baba, telefon annem ver.